Herkese merhabalar. Son gün geldi ve yazılıya çalışma taktiklerini şimdi sizlerle paylaşıyoruz.
Evet hocam, yumurta kapıya dayandı.
Hiç heyecanlanma. Evet, son gün olduğu için yumurta kapıya dayandı ama hiç endişelenmene gerek yok. Şimdi vereceğimiz taktiklerle panik yapmıyoruz ve plan yapıp başarıyı yakalıyoruz. Birincisi Tonguç'um, gelişi güzel çalışmak, özgüvensizlik ve kopya çekmek sınavımızda yok.
Kopya çekmek yasak.
Evet, kesinlikle kopya yasak. Burada şu çok önemli. Yazılıdan önce hangi konuların çıkacağını, senaryoları, kazanımları Milli Eğitim Bakanlığı zaten verdi. Bizler de öğrenme çıktılarına ve senaryolara uygun mükemmel yazılı kampımızda süper konu anlatımları ve provalar yaptık. Dolayısıyla kesinlikle gelişi güzel çalışmıyoruz. Özgüvensizlik yok ve tabii ki de kopya çekmek yok. Ne yapacağız? Plan yapıyoruz. Konu listemiz var ve tabii ki de YouTube kampımızdaki videoları izleyip ardından da yazılı notlarından ve yazılı denemelerinden ödevlerimizi tamamladığımızda başarı bizleri bekliyor. Burada çok önemli, sadece bu yazılı provaları değil, aynı zamanda yarınki Türkçe sınavına hazırlık, yarınki sosyal sınavına hazırlık videolarımız da var. Onları da mutlaka izle.
Evet hocam, canlı yayınları izliyorum.
Haklısın, tebrik ediyorum seni, onları da izliyorsun. Burada çok önemli, Milli Eğitim Bakanlığı bu sene gerçekten öğrenciler için çok süper örnek sorular yayınladı ve kazanımları da verdi. Dolayısıyla endişeleneceğimiz bir şey yok. Sınavları tıkır tıkır yapacağız ve doğru bir ortamda çalışmamız önemli. Yani dağınık bir ortamda değil, düzenli bir ortamda çalışmamız önemli. Ve sınavdan önce, sınavdan önce çalışırken dört farklı taktik uygulayabiliriz. Birincisi şu çok önemli. Aklında tutman gereken İngilizce'de ya da matematikte ya da fende kelimeler varsa bunları renkli notlar yaparak duvarına asabilirsin. Bilmen gerekenleri küçük küçük kartlar yapıp cebine koyabilirsin. Farklı farklı yerlerde çalışabilirsin. Ki bizler de yazı notlarını bu yüzden böyle küçük mintoş yapıyoruz. Öğrenciler yanında gezdirebilsin diye. Arkadaşına anlatmak da çok güzel bir yöntem. Bildiklerini arkadaşına anlattığında, o da sana bildiklerini anlattığında mükemmel bir şekilde ikiniz de bilginizi artırıyorsunuz. Bir de öğrenmen gereken notları okuyup sonra da bunları mesela diyelim ki gökyüzündeki komşumuz güneş. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Dünyada yaşayan tüm canlıların ısı ve ışık kaynağıdır. Bu şekilde ses kaydını alıp kendini dinlediğinde inanılmaz aklına kalıyor. Bu yöntemleri uygulayabilirsin. Peki son gün geldi, ne yapacağız? Sınav anında kesinlikle kıl tiplerden, korkutan tiplerden uzak duruyoruz. Neden? Bu tipler her zaman bizim moralimizi bozar.
Zor olacak diyorlar hocam.
Hayır, yalan söylüyorlar çünkü Milli Eğitim Bakanlığı senaryoları yayınladı. Sorular o kadar da zor değil. Çalışırsak süper bir şekilde yüzleri alacağız. Sınav günü eğer ilk derste sınavımız erkenden gidiyoruz. Notlarımıza bakıyoruz ve sınav başladığında da sakın sakın zor sorulara takılmıyoruz. Onlara ısrarla bakmak yanlış. Böyle bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bildiğimiz sorulardan başlayıp yapamadığımız soruları ikinci tura saklıyoruz. Tıkır tıkır soruları yaptıktan sonra da zaten mükemmel bir başarı bizi bekliyor. Hepinize şimdiden yazılarınıza başarı arkadaşlar. Ödüllü sayfamıza geldik. Her ay abonelere özel hediyelerimiz var. Mutlaka beşinci sınıf kanalımıza abone olun ki bu hediyeleri sizler de çok güzel bir şekilde kazanın. Hadi bakalım, hepinize sınavlarınıza başarılar.